Düşünsene Uğurcan Valir oynuyor. <laughs> Mike Tyson gelse onu
Mike Tyson diyorsunuz değil mi? Bak bak yapabilir mi Mike?
Ver müziği ve abi ne yap?
Bak bak tak tak tak.
tek yumrukta bak, tek yumrukta. Abi onlar yağ diyenlerin anası. Suikastçı ihtiyacımız var.
Hangi tanga istiyorsun?
ゼロミソ、一緒に映画を見よう。
Tamam abi.
Ne? Herkese selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefacıklar getirdiniz. Bugün abi Efsane Ligi'nde Lancelot oynuyoruz karşıda. Gerçekten aşırı kantırımsı Edith, Moskov, Minstar, Helcurt ve Kagura var. Bunlar Lancelot'un gerçekten çok ağır counter'ları, oynamak çok zor, hızlı şampiyonlar. Hepsi beni bozuyor, hiçbir tanesinin üstüne atlayamıyorum. Zor bir maç olacak. Uğurcan bu gameplay girişlerini yapamıyoruz mu lan? Arkadaşlar Lancelot'a çıkacağım build ve amblem şu anda Google Play'de olan BBML Item uygulamasında, sizler de indirip 5 yıldız verirseniz çok sevinirim ve build'lerin counter'larına en ayrıntılı noktalarına kadar her şeyini öğrenebilirsiniz. Reklamı da araya TV8 gibi yerleştirdim, fark ettin mi? Evet abi sen git, ben Blue'dan başlayacağım.
Ben gidiyorum.
Blue'dan sonra Akdeniz almam lazım. Akdeniz çok önemli. Bir daha bir son günlerde beğenicilerde birazcık düşüş var. 2 saniyenizi ayırıp beğeni atarsanız, video üstüne yorum atarsınız. Takdiri şahane, mükemmel, olası Börtingen Streis olur yani. Uğurcan ne yapıyor orada? Oy tamam Uğurcan çok iyisin. Çok iyisin abi. Çok iyisin. Tamam oradan Blue'sunu da alın. Aferin Uğurcan'ım. Aferin, devam et. Kaliteli sapık.
Abi geliyorlar.
<laughs> Sıkıntı yok, geliyorum ben de geliyorum ben de geliyorum. Blue almadı hala. Ben geldim.
Abi sen hepsini kestin.
6 litre pırıl 10 liraydı.
Abi ölme sakın. Ben öldüm.
Ananı avradını, adamın üstünde isteğim varmış. İt beni.
Ölmezsin ölmezsin.
Hiç sıkıntı yok. Biz gerekeni bu maç yapacağız. Orada Edit sol kocam Edit yeri. Tamam buradan redimi alacağım artık.
<laughs> Abi kurtul.
Öldük bir kere. Sen Helcurt'a devam et. Orada Helcurt'u bir kere kestim ya ben. O çok güçlü oyundan. Uca ölme. Tamam güzelsin. Çok iyisin. Geldim ben bu arada.
Doş desem var.
Çok iyi. Çok iyi.
Oy.
Çok iyi. Mavim yok.
Yılan gibi.
Devam edemiyorum. Uğurcan. Ama zıplatma. Çıktım. Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Şu orta koridoru salalım. Cümlenin kalitesine gel. Süper abi. Sen orada devam et de benim mavim yok. Gelemiyorum. Burada hemen şunu alayım.
Ben malım.
<laughs> Sen malsın. Ya oğlum tamam işte o kadar oynadı çıksana. Ne gerek var o kadar zorluyorsun Uğurcan.
Malım abi.
<laughs> Hiç sıkıntı yok, en azından ne olduğunu biliyorsun. Bu da bir şey Uğurcan. Kara Minstar ultisini açmış durumda. Uğurcan geliyorum ben, tekmem var mı? Ama tekme atarsan
Al kes abi.
O adamın o
Kayarım. Kayarım ama kayarım.
Ne yaptı bu?
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu?
Ananas ol.
Kule önünde cinayet diyor. <laughs> Hayatımın balığı.
Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum ne varsa attı ya. Manyak. Öl lan öl. Uğurcan. Uğurcan. Tamam ben geleceğim oraya. Buraya getir. Buraya getir.
Abi buraya getirin abi. Görüşürüz.
Ya birazcık hani orada dedim adam ölmedi.
Lan oğlum İlter ne yapıyor? Oğlum o benim. Oğlum o benim lan.
Lan.
Lan. Gireriz. Ece Bozkurt.
Ben ölüyorum ya.
Kurdu kes. Aha aha. Bak Dodge.
Ya Ece.
Dodge. Süper oynadım bak orayı.
Eski sevgilimin adı abi.
Ece.
Aşktan yana gülmedim kara bahtım.
Oyuna gerçekten çok tatlı skorlarla başladık. 6-2-1 oynuyoruz. Toplarsan 9 eder. Bu da ince bir matematiksel bilgi. Şimdi gideceğiz. Buradan Akdeniz'i alırız ve artık koridorları gank atalım. Şu Moskova oyundan düşürmek istiyorum ben. Şu Moskova'yı keselim.
Düşelim abi.
İlhamlı Moskova <laughs> gel abi. İlhamlı Moskova bu arada çok vuruyor. Olduğundan da fazla vuruyor.
Vuruyor vuruyor.
Hız ver. Bam.
La orman
Çok güzel, çok güzel, çok iyi, çok iyi. Ya ben buna sinirlendim Uğurcan. Kule altında bunu keser miyiz?
keseriz abi.
Hayırdır papa?
Tamam. Bilerek altını da çaldırdım ona. Uğurcan artık.
Abi ben... Ha. Abi senin yüzünden Türkçeyi unuttum ya. Kes bari.
<laughs>
<laughs>
Oğlum çok hızlı şey yapıyor. Ben ne yapabilirim ya? Uğurcan kaplumbağaya girebiliriz. Skorum şu anda çok önde.
Gir abi.
Mavi çok önemlidir. Lancelot için mavi çok önemlidir. Çünkü yetenekleri çok fazla. Doge.
Direkt ulti bas.
Nerede o?
Kaçtı abi beni görünce.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen kaplumbağaya vur abi. O maşa zonla da onu süper, süper, süper. Kagura'ya asla, ben asla çarp kaçırmam ki.
Hiçbir yerde görmedim.
Tamam. Şimdi izle oyunu izle. Oy.
Sizin gibi delikanlının
Ya abi çok hızlılar ki ya.
Bu ne?
Ama çek. Ama çek bir oyunu kes. Yani Akanji böyle yılan gibi aralardan kay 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 oyunu kes çık. Mesela yani bunlar ince trikler. Lancelot'un ilk yeteneği sınırsız abi. Sadece attıklarınıza dikkat edin, onu söyleyebilirim. Hocam bana doğru.
Al, al abi. Bunu.
Bu aşırı free'imsi bir kere Uğurcan, çok teşekkür ederim. Seni görmediler. Ben burada bekledim. Bak edit geldi. Çok güzel Dodge.
Moskova
Ece Bozkurt'u kes.
atamadım.
Dikkat. Kagura da yakın. Kagura da yakın abi, oynarız.
Çok güzel. Onda bu bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Onu da kestim.
Çok güzel.
Bozdum şeyini.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kagura'ya da girer miyiz? Hocam, hocam Kagura'ya girer miyiz?
Benim yanım yok.
Minyonu önüne tutma, önüne tutma, kayayım. Kayayım, tutma, tutma. Aha. Çok iyi. Süper abi. Süper. Şimdi bufflarımı tekrar 13-2 oynuyorum. Oy. Oğlum ben bayağı altında fark atmışım chat. Hala bu arada bu altın farkı da beğeni gelir bence. Nasıl beğeni isteyeceğimi şaşırdım. Anasını avradını. Chat beğeni atmayı unuttuysanız atarsanız desteklerinizle çok mutlu olurum.
Her türlü isteyebilir.
Buradan şöyle kaysam.
Gelme üzerime katil.
Doç. Ultimi atamıyorum. Atma fiskeni.
Atmadım abi.
<laughs> Gidişinden anladım biliyor musun fiske atacağını.
<chuckles>
Orta koridora Helcurt gelecek. Helcurt Blue'sunda mı?
Kardeşim yılan yap kendini.
Nereden bileyim abi, görünmez.
Bam. Güzel.
Ha, gel abi, skill yok.
Hay anasını satayım ya.
Çok iyisin. Çok güzel. Çok güzel. 15-2-3 oldum ben. Lord'a girebiliriz hızlı bitirmek için. Tamam. Bunların da redini de çaldık. Helcurt bir tur daha düştü. Oğlum ben stun yedim. Bam. Çok iyi.
Oy.
Çok güzel. Ama bende kalmadı. Ben bu kule altına gireceğim. Bak oyunu izle. Bekle 10 saniye sonra minyon çıkacak. Bak Allah aşkına bir oyun izle. Oyunu izle. Geliyor. Geliyor.
Geldi.
Ya ama kanka ne yapabilirim ki? Adam base'e doğru koşuyor. Tamam.
Lan abi. Abi yakaladı beni. Abi öldüm ben.
Çok güzel abi farmımız gerçekten harikulade mükemmeldi. 9K kasmışım oğlum. Bu ne abi? Bu ne?
Bu ne?
Tamam, tekrardan doğduk abi. Bu Moskov çok kasılmış, o çok can çalacak. Bir tane vuracağım. Hemen şey çıkman lazım. Hakim Buz çıkman lazım. Eğer o item ne işe yaradığını bilmiyorsunuz abi. Can çalmanızı engelliyor. Esaret etkisi deniliyor harika arasında. Esaret etkisi çok önemli. Çok fazla can çalan şampiyonlar için.
Redini çaldım demiş.
Tamam güzelsin. Tamam gidebiliriz. Gidebiliriz hocam, oynarız buraya. Video kısa olmasın diye çaktırmadan uzatma şekli.
Evet, lan beni niye çekiyorsun?
Ama kanka. Ama kanka iyiydi bu.
Tabii o hareketi kesmedim mi? Onunu
Çok iyi.
adam ölürken alev atışı attı.
Tutamıyorum kendimi. Gireceğim, satacağım.
Abi keşke atmak.
Şeyim bitti. Anana hayır.
Lan.
Aa! Çok güzel. Uğurcan girelim ama abi ne yapıyorsunuz?
Gidiyorum abi.
Chat. Chat ne diyorsam chat, özür dilerim.
Gir abi, Mr. ultisi yok.
Oğlum ben orada 5 counter'ım var. Ben orayı nasıl oynayayım?
Korkuyor mu abi?
Kimse benim korkumuzu zorlayamaz.
Ama bırakın beni.
<laughs> Bırakın lan beni ibneler. Oynadın sen ha. Hepsini kesin.
Oynadım ulan.
Oy!
Lan, ne yapıyorum ben?
Base'e gönderdi. Süper.
Oğlum o nasıl bir oyun? Uğurcan! Nasıl oynuyorsun lan sen? Bana özel ders ver. Şu özel dersi ver lütfen. Yalvarırım ağzına. Pardon arkadaşlar.
Adam yorulmasın diye base'e gönderdim abi.
<laughs> Base'e gitmesin. Aynen aynen aynen.
Tamam biz de bunu kestik. 3'te 3 atan maldır bu arada.
O yüzden 4'te 4. Dodge. Dodge gelsin Traize. Baba birazcık orayı oynadı çitim. Bak bu hareket iyiydi kanka.
Bitirme.
Aa! Delirdi çar delirdi çar delirdi bak. Hareketleri gör. Orada ölmem lazım Uğurcan. Oy. Ne varsa almışız anasını avradını. Evet abi 25-5-4'lük bir lancelot performansı. Güzel oynadık. Hasarın %49'u bizde. %49'u bizde. Yani yarısı demek. Yarısını, oyundaki hasarın yarısını biz vurmuşuz. Umarım keyif almış, güzel vakitler geçirmişsinizdir. Yarın saat 17'de görüşmek üzere. Bay bay.